Baraj suyu nereye kadar çıktı onu çekmeye geldik. Bu gördüğünüz yeri birçoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Burada artık yolu kapatmışlar. Buradan aşağıya doğru gidilmiyor. Yanımıza yiyecek aldık. Eğer köpekler hala oradaysa onları besleyeceğiz. Arkadaşlar baraj suyu çok hızlı doluyor. Sabah çekimler yaptım. Neredeyse ilçe merkezine yaklaştı. Halat Köprü de bugün sökülüyor. Artık bundan sonra Halat Köprüyü de göremeyeceksiniz. Selamünaleyküm. Maşallah. Baraj suyu arkadaşlar viraja kadar gelmiş durumda. Daha önceden o virajı dönüyorduk. Kuytu yerdeydi. En son on Ocak'ta bir çekim yapmıştım. O günden bugüne hızla ilerlemiş durumda. Gel bakalım, gel. Gel. Gel, yiyecek getirdik sana. Efendim. Gel, gel. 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 Dört gün önce çekim yaptığımızda buradan yaklaşık bir yüz metre aşağıdaydı bu su. Gel bakalım. Gel. Nereye gidiyor bu ya? Gel, sana et getirdik, gel. Bir parça et ver bakalım. Şu eldivenin birini bana ver. Tak elime.
Aç poşetini.
Buraya dökeyim bunu.
Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Şöyle bırakalım. Yesinler. Poşetini alalım. Gel bakalım. Evet, üç dört tane köpek vardı. Onlar artık yok. Yeni bir köpek gelmiş buraya. O da insanlardan korkuyor herhalde. Şu ileride bir işaretimiz vardı. Delik gibi bir yer. Orayı almış durumda. O biz gidince gelir yer. Eldivenimi çıkarır mısın? Burada bir ölçü yapacak olursak neresi? Şurada bir çalı var. Ölçümüz bu olsun. Su bu çalının dibinde. Bakalım kaç güne alacak bunu. Yaklaşık en uzunu iki metre var. iki metrenin de üzerinde. Şuraya çıksam göçer mi acaba?
Uçar Mehmet, uçar. Mehmet.
Vallahi buralar çatlamış arkadaşlar. Şu ileride görmüş olduğunuz beyaz konteynerlerin olduğu yerde halat köprü var. Halat köprü bugün sökülüyor. Bugünden sonra artık halat köprüyü de görme şansımız yok. Şu tarafını gösterdik. Son oraya kadar gelmiş durumda. Buradan şimdi devam edelim. Köprüyü son bir kez daha görüntüleyelim. Ondan sonra da bugünlük çekimlerimize son verelim.
Evet arkadaşlar. Köprünün söküm işi bitmek üzere. Bir daha geldiğimizde artık burada halat köprü de yok. Gel bakalım. Sen ne bekliyorsun burada? Bir parça daha ekmek verir misin?
Bıçağın var mı yanında?
Uçak çanta da var arkada. Ama burada vermeyelim. Arabayla hareket edelim. Yavaş yavaş ekmeği göster, belki ilçeye kadar gelir. Gel bakalım. Gel. Ne haber? Ne haber? He? Ne haber? Küçük bir parça ver, sonra arabaya binelim. Elinde göster ekmeği, peşimize gelsin.
Hani şu?
Çok aldı ya. Gel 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 gel. Gel.
O da doydu, bir parça da verdin mi?
Gelmez ki daha. Çok verdin. Küçük küçük küçük. Gel. Hadi sen bin arabaya. Küçük bir parça al ekmek eline.
De kolunu dışarı çıkar, oradan göster.
Hadi hareket et. Gel aşağı gel gel gel.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi bakalım. Gel.
Hadi gel aşağı gel. Gel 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 gel. Gel aşağı gel. Gel gel.
Geliyor mu?
Evet.
Geliyor. Şuradan köprüyü bir daha döneyim göstereyim.
Vereyim mi bunu?
Yok, verme, gelsin peşimize.
Aşağı. Hmm. Gel gel gel.
Elin dışarıda olsun, ekmeği görsün. Gelmiyor mu?
Gelmiyor.
He?
Gelmiyor.
Gel. Buradan geliyor bak. Ver bana ekmeği. Gel bakalım. Gel hadi. Hadi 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 hadi. Hadi gidiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Gel hadi. Gel. Dur lan. <laughs> Elimi sıcak. Gel. Gel. Gel hadi gel. Arkada araba var mı? Gel. Gel bakalım gel. Gel hadi gel. Gel, senin karnını doyuracağım biraz sonra. Hadi. Koş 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 çabuk. Gel.
Gel hadi gel gel gel. Gel. Gel ya gel. Dur bir parça vereyim. Şunu kırar mısın? Küçük parça olsun. Gel bakalım gel. Gel hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel hadi şu sırtı açtık mı ilçe? Hadi hadi gel. Gel hadi gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım gel hadi. Hadi. Gel. Elimi ısırıyor da.